Obezite cerrahisinde en çok kullanılan yöntem tüp mide ameliyatı denilen sleeve gastrektomi yöntemidir. Dünyadaki obezite ameliyatlarının %90'ı tüp mide ameliyatlarıdır. Kimlere yapıyoruz tüp mide ameliyatlarını? Tabii ki bunun kriterleri var. Öncelikle bu hastaların yaş skalası mevcut. Hastanın 17 yaş ve 65 yaş aralığında olması gerekiyor. Yani 17 yaşın altındaki ve 65 yaşın üzerindeki hastalara bu ameliyatları yapmıyoruz maalesef. Ayrıca vücut kitle indeksi 40'ın üzerinde olması gerekiyor. Ya da 35'in üzerinde olması gerekir ve yandaş hastalığının olması gerekir. Yani vücut kitle indeksi 35 ve yandaş hastalık olarak hipertansiyonu varsa, diyabeti varsa, şeker hastalığı varsa, uyku apne sendromu varsa, hiperlipidemi gibi metabolik bir kan hastalığı varsa 35'in üzerinde olan hastalara tüp mide ameliyatı yapabiliyoruz. Ameliyat öncesi hastamızı hazırlıyoruz tabii ki. Çeşitli kan tahlilleri yapıyoruz. Geniş kapsamlı. Ayrıca konsültasyonlar yapılıyor. Bu hastalarımıza psikiyatri konsültasyonu, dahiliye konsültasyonu, göğüs hastalıkları konsültasyonu ve kardiyoloji konsültasyonu yapılıyor. Bu hekimler değerlendiriyor. Ameliyata uygun mu değil mi? Ameliyatına engel bir durum varsa bunun tedavisi yapılıp daha sonra ameliyat ediyoruz bu hastalarımızı. Ayrıca bu hastalarımıza batın ultrasonu, solunum fonksiyon testi, kalp grafisi, akciğer grafisi ve mide endoskopisi yapılıyor. Bunlar değerlendiriliyor. Hastamız eğer ameliyata uygunsa, engel bir durum yoksa hastamızı ameliyata alıyoruz. Ameliyat süresi ortalama 1 saat ile 2 saat arasında değişebiliyor. Tüp mide ameliyatı ağırlıklı olarak yapıyoruz. Mideyi uzunlamasına kesip çıkarıyoruz. Yaklaşık midenin %70-80'ini çıkarmış oluyoruz. Ameliyat sonrası hastanede 3 gün kalıyor hastamız. İkinci günde oral başlıyoruz. Üçüncü günde taburcu ediyoruz. Herhangi bir aksilik olmazsa, bir komplikasyon çıkmazsa taburcu etmiş oluyoruz. Yine ameliyat sonrası beslenme konusunda tabii ki çeşitli kriterler var. İşte ilk bir hafta sadece sıvı gıdalarla besleniyor. Birinci haftadan sonra püre halinde gıdalara geçiyoruz. Birinci aydan sonra da artık katı gıdalar başlıyoruz hastalarımıza. Mutlaka spor öneriyoruz. Hastalarımıza yürüyüş öneriyoruz.